Evet arkadaşlar, son zamanlarda e, herkeste gördüğüm bir boyama halısı aldım Eylül'e ve şu an açtım. Eylül'ün şu an çok hoşuna gitti.
Anne birlikte uyanı.
Evet, birlikte boyayacağız. Şöyle e, desenleri var arkadaşlar. E, şu şekilde hayvanları aldım ben. Eylül çünkü hayvanları çok seviyor arkadaşlar. Böyle e, bir halı, boyama halısı. Çok güzel. Yani e, uzun süre zaman geçirilebilir e, bu boyama halısında. Eylül, boyamaya başlayalım mı? Hadi bakalım, boyamaya başlayalım. Çıkartalım bunları da. Evet, şöyle de keçeli kalem aldım. İnşallah arkaya geçmez. Bakalım bir halının üstünde yapıyoruz şu an. Arkaya da geçmiyor. Gayet rahatlıkla e, boyayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Eylül boyama yapıyor arkadaşlar. Bunun kaleminin kapağı neredeydi Eylül? Ben açtım ama. Ha, şurada. Evet Eylül, boyayabilirsin. Boya bakalım. Evet, hadi boya bakalım. Tamam, sen boya, ben seni çekeyim. Evet. Aa, arı kovanı da varmış arkadaşlar. Bu ne Eylül?
Ana.
Arı. Evet, hangisini boyayacaksın?
Açamıyor, açamıyor, açamıyor.
Birazcık sert çek. Tamam, ben açayım, ver bana.
Bana yani bana.
Al. Al Eylül, boya hadi. Güzel mi Eylül? Beğendin mi? Evet, sana aldım. Boya bakalım. Evet arkadaşlar, Eylül boyama halısını boyuyor. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel <laughs> işareti yapıyor Eylül. Çok mutlu oldu. Ee, sizler de alabilirsiniz. Çok güzel. Biz çok beğendik. Tamam, bağırmadan yapıyoruz. Burada duruyor. Evet Eylül, boya nasıl? Güzel mi Eylül? Çok mu beğendin? Evet, artık beraber boyayabiliriz. Çok güzel bir halı boyamam var. Aa, çok güzel. Evet, çok güzel boyuyor. Ben de çok beğendim. Ee, arkadaşlar burada da mesela çocuklarınıza şey yapabilirsiniz. Bu çiftçi mesela havuçları ekiyor şurada. Burada mesela e, suluyor. Bu şekilde de yön verebilirsiniz. Çocuklar bakın, burada çiftçi var. Havuçlarını ekmiş. Orada da havuçlar çıkmış. Burada bir tane kuşumuz var. Salyangozu tutmuş. Güneşimiz açmış. Orada da bir kovamız var. Şu an Eylül onu boyuyor. Burada da ağaçta da domateslerimiz, pardon ağaç değil. Yerde de toprakta da domates ekmişler. Turp ekmişler. Burada arılarımız var. Kovanımız var. Evet. Boya bakalım kahverengiye. Tamam. Ee, bu boyalar çok zor açılıyor arkadaşlar. O yüzden Eylül açamıyor. Ben açtım.
Evet, o kahverengi. Neyi boyayacaksın kahverengiye?
Anne.
Tamam, boya orayı.
Bu abi.
Evet, bakalım arkaya geçti mi? Evet, geçmemiş. Çok da güzel bir yapısı var. Ee, kesinlikle arkaya geçmiyor.
Anne var.
Kuşa kağıda yapılmış gibi.
Anne var.
Evet, hepsi var. Kuşa kağıda yapılmış. Ee, arkası kaygan bir kuşa kağıt. O yüzden arkaya geçmiyor.
Nerede?
Keçeli burada. Keçeli kalemle rahatlıkla e, çocuklarınız boyayabilir.
Uyamam.
Bunu çünkü normal kurşun kalem kaldırmaz. Yani kuru boya kalemi kaldırmaz diye düşünüyorum. Renkleri çıkmaz.
Anne anne.
O yüzden e, renkli e, keçeli kalemlerle boyatabilirsiniz çocuklarınıza.
Anne bana mı bana?
Evet, sana aldım. Beğendin mi?
Bak ne ne? Bak ne ne?
Evet, marketten aldım. Beğendin mi?
Anne mı anne?
Evet, yukarıdan aldım. Beğendin mi?
Ama arkadaşlar öyle yok bunu ona.
Evet. Tamam, sen şimdi bunu evde boya. Bu okulda boyanmaz, tamam mı?
Ama arkadaşlar yok.
Arkadaş getirsin, ben sana izin vermiyorum. Eylül okulda arkadaşında da bundan olduğundan iddia ediyor arkadaşlar. Ee, kendi de istiyor, ben vermiyorum.
Anne, öğretmen işte.
Evet, öğretmen kızlar. Boya bakalım Eylül. Evet, Eylül çok güzel boyuyor arkadaşlar. Sizler de böyle alabilirsiniz.
Elim uya, elim uya.
Evet, ben de güneşi boyayayım o zaman, değil mi Eylül?
Mavi ne öyle?
Hayır, güneş ne renk olur? Sarı.
Anne.
Evet, ben de güneşi boyuyorum.
Anne mavi uya.
Beraber boyuyoruz şu an arkadaşlar.
Yok.
Evet, sarı sarı çok güzel değil mi?
Ne? Ne?
Evet, bizler boyuyoruz arkadaşlar.
Ne? Bana mı öyle bunu?
Sizler de alıp boyayabilirsiniz. Evet, orada da bir kuş var değil mi Eylül? O da solucan tutmuş kuş. Kuş solucan yiyor.
Bu mu?
Bu da çiftçi. Bak, kürekle tarlasını ekip havuç ekiyor.
Anne bak.
Evet, kuş acıkmış değil mi?
Evet.
Evet, kuş acıkmış.
Anne bunu yemek verelim mi?
Tamam, o yemeğini almış bak yiyor. Biz buna yemek veremeyiz. O şimdi onu yiyecek, karnı doyacak.
Niye verelim ama ama?
Tamam, bir daha veririz doymazsa. Sen boyamaya yap. Evet, ben güneşi boyadım Eylül. Sen de güneşin içini boyamak ister misin?
Bana ne? Bana ne?
Tamam. Aa, çok güzel.
Anne, burada öğretmenler de var.
Evet, bundan öğret.
Burada öğretmenler var.
Aa, öğretmeninizde de mi var bundan?
Evet.
Aa, ne güzel. Evet, ben güneşi boyadım.
Bunu boya
Tamam, onu da boyarım. Sen boyamaya devam et bakalım.
Ya boya.
Evet arkadaşlar, bu şekilde e, tekrar göstereyim.
Uyanmıyor.
Şu şekilde. E, bir tane de böyle hayvanlar serimiz var.
Hayır, hayır.
E, böyle bütün hayvanlar.
Hayır. Hayır, hayır,
Tamam.
Hı hı, gösteriyorum Eylül, tamam. Böyle. Ee, tamam burada Eylül gitmedi. Bir tane de böyle tavşanlar falan var bu şekilde. Ee, almak isterseniz e, yorumlarda yazarsınız. Ben nereden aldığımı söylerim sizlere. Ee, siz de alabilirsiniz çocuklarınıza. Ee, böyle boyayıp vakit geçirebilirler ve gerçekten Eylül çok sevdi. <laughs> Her seferinde de çok beğendim, çok beğendim deyip duruyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz abone olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ee, şimdi Alparslan okuldan gelecek. O geldiğinde bir sürpriz oyuncağım daha var. Onu da sizlere tanıtacağım. Abone olup izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.